Merhaba değerli takipçilerim. Bugün sizler için İtalyan mutfağından 3 çeşit kahvaltılık tarifi verdim. Kahvaltılarınızda pratik ve basit olan bu tarifi videomun tamamını izleyerek ulaşabilirsiniz. Videomu sarmadan ve sonuna kadar izleyip desteklerinizi beklerim. Şimdiden teşekkür ederim.
Merhaba değerli takipçilerim. Bugün sizlere İtalyan mutfağından kahvaltılarınız için çok özel, çok güzel bir tariflerle geldim. Sizlere bugün muhteşem kahvaltı tabakları hazırlayacağım. Onun için öncelikle şöyle aynı boyda şöyle küçük küçük sosislerimiz var. Zaten bütün marketlerde bulabileceğiniz bir sosis. Kaşar peynirimiz var. Şu şekilde aynı boyda çöp şişlerimiz var arkadaşlar. Çöp şişlerimize aynı boyda ikişer tane, hatta birer tane, aynı boyda ikişer tane koyduk arkadaşlar. Şöyle diğerlerini de yapacağım. Şöyle göstermek amaçlı şöyle. Muhteşem bir görüntü olacak. Ben sizlere azar azar yapıp azar azar göstereceğim. Sizleri çok sıkmak istemiyorum arkadaşlar. Bazı videoları izliyorum, görüyorum. Hatta onlardan biraz esinlenmek istiyorum ama sırf izlenmesi için, tabi bizim için izlenme de önemli. Sarmadan izlemeniz bizim için gerçekten çok önemli. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi bitirdim. Sözüm yarıda kalmasın. Videolarımı sarmadan izlerseniz bu arada çok memnun olurum. Arkadaşlar şöyle normal buğday unumuz var. Buğday unumuzu şöyle şu şekilde üstüne serpiştiriyoruz. Arkadaşlar ununu iyice silkememiz lazım. Şöyle şu şekilde şuraya alayım. Şöyle yumurtamız var. 2 adet yumurta çırptım. Şöyle bir yumurtamız var arkadaşlar. Şöyle elimizde gördüğünüz gibi yumurtamıza şey yapıyoruz. Yumurta sürüyoruz her tarafına şeyimizle. Fırça yardımıyla. Daha sonra galeta unumuza şöyle bu galeta unu arkadaşlar. Bütün marketlerde bu ürünleri bulabilirsiniz. Şöyle tabağımıza alıyoruz. Daha sonra aynı devamını getiriyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pişirme aşamasına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle bir tavamız var. Tavamızda yağımızı iyice ısıttık. Hazırlamış olduğumuz sosis ve kaşarlarımızı daha sonra un ve galeta ununa şey yaparak şöyle şişlerimizle birlikte bırakıyoruz. Şöyle. Şöyle sık sık çevirelim arkadaşlar. Şöyle alıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1-2 dakika sadece pişirdim. Şu şekilde. Görüyorsunuz arkadaşlar, şu şekilde. Arkadaşlar, şu an servis tabağıma alacağım. Servis tabağımın ilk ürününü hazır ettim şu an. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk hazırlamış olduğumuz kaşar ve sosislerimizi şöyle gördüğünüz gibi size göstermek istiyorum. Tabağımızda yer aldılar arkadaşlar. Şöyle çok lezzetli bir şeyi var. Görüntüsü var. Böyle şu şekilde koyuyorum. Ve İtalyan mutfağına tamamen ait bu lezzetler arkadaşlar. Kahvaltı tabağı bu. İkinci kahvaltı tabağımızın boşluğunu şu şekilde dolduracağız. O zaman ikinci tarifimize geçelim. Şöyle arkadaşlar, tost ekmeklerimiz var. Tost ekmeklerimizi şöyle bir suyumuz var. Suyumuza hafif bir bandırıyoruz. Daha sonra çıkarıyoruz. Arasına şöyle bir sütlü çikolata. Şöyle biraz da kaymağım var. Sütlü çikolata yardımıyla kaymağımı önce şöyle şu şekilde koyuyorum. Daha sonra şöyle üzerine hafif bir bastırıyorum. Şöyle ıslatıyoruz diğer ekmeğimizi de arkadaşlar. İyice. Arkadaşlar, şöyle kadeh bardağımız var. Kadeh bardağımız normal bardak da olur. Ağzı geniş olsun, şey olsun. Şu şekilde. Arkadaşlar, şöyle çıkarıyorum. Daha sonra şöyle şu şekilde bunları Şöyle kenarlarını bürüyorum arkadaşlar. Şöyle kenara alıyorum. Ben sizlere azar azar göstereceğim. Siz evinizdeki kişi sayısına göre bunları ayarlayabilirsiniz. Ben 2 kişilik yapıyorum böyle. Tekrar diğer dilim ekmeğimizi de ıslatıyoruz iyice. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi suyumuz da bitti. Arkadaşlar bu arada bu ekmekleri zayi etmeyeceğiz. Size üçüncü tabağımızın lezzetini göstereceğim. Şöyle şu şekilde tekrar kesiyorum ve çıkarıyorum şeyimi. Şöyle alıyorum. Arkadaşlar evet, gördüğünüz gibi şeyimiz bitti. Bir tanesini göstereyim size yapmak için. Şöyle şu şekilde arkadaşlar. Önce de biraz evvel kullanmış olduğumuz yumurtaya şöyle bırakıyorum arkadaşlar. Şöyle. Daha sonra bir tane de şöyle ters tarafında yapıyor. Hafif bir süzüyoruz arkadaşlar. Şöyle şu şekilde. Ve galeta unumuz var yine. Bugün galeta ve yumurtayla şey yapıyoruz ama şöyle el yardımıyla arkadaşlar. Şimdi pişirmeye geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şu an önceden kızdırmış olduğumuz yağımız var. Şöyle yağımıza bırakıyorum. 2 dakika bile tutmadan şöyle kızartacağım arkadaşlar. Daha sonra tabağımızın ikinci aşamasını da bitirmiş olacağız. Ve şöyle şurada hazırlamış olduğum gördüğünüz gibi bir krep tavamız var. Kalan ekmeklerimiz zayi olmasın diye şöyle bir farklı bir sürpriz bir tarifimiz daha var tabağımızın üçüncü aşaması bu da. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısınız? Şöyle bakar mısınız gerçekten? Veyahut da bak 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 şu güzelliğe bak arkadaş. Görüyorsun, patladı. Evet arkadaşlar, şöyle pişen şeylerimizi tabağımıza alıyorum tekrar.
Arkadaşlar hiç hızımızı kesmeden görüyorsunuz arkadaşlar patlayan çikolatamızın açtığı şeye bakın. Çok güzel bir görüntü var. Evet arkadaşlar. Şöyle krep tavamızı iyice yağlıyoruz. Şöyle hafif bir yemek kaşığından bile az yani bir yağla. Şöyle yağlarını iyice her yerine geçsin. Arkadaşlar şöyle şu şekilde hafif bir ısınmasını bekliyoruz tavamızın. Altını açalım. Şöyle ekmeklerimiz zayi olmasın, hem de tabağımıza da güzel ve lezzetli bir görüntü versin. Mahiyetinde. Şöyle bir tane ben yapacağım. Siz tercihinize göre yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şöyle ekmeğimi alıyorum. Ekmeğimi hafif kızmasını altını bekliyorum. Şöyle şu şekilde. Islak olduğu için kopabilir arkadaşlar. Onun için çevirmeyeceğim. Şöyle altını hafif kısayım. Daha sonra arkadaşlar şöyle bir yumurtamızın beyazı vardı çırptığımız. Arkadaşlar şöyle. Daha sonra dediğim gibi bir tane de sarımız vardı. Sarı yumurtamız vardı. Şöyle biraz kaşar peynirimiz var arkadaşlar. Biraz taze yumurta, taze soğanımız var arkadaşlar. Yeşil soğan. Kenarlarını hafif kesiyorum. Şöyle şu şekilde üstüne katlıyorum. Yumurtamızın sarısı iyice pişsin. Bunlar İtalyan mutfağına özel lezzetler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi servis aşamasına geçiyoruz.
Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan hatırlatayım, beğeni ve yorum atmayı lütfen unutmayalım.